Özbirlik Tesisat takipçileri, İstanbul Sultangazi Esentepe Mahallesi'nde su kaçak adresimiz vardı. Evet, geldik, yerin noktası olarak tespit ettik. Bakın kaçağımızı, kaçağımız tam olarak şurası. Bir dakika, şöyle bir gösterelim. Evet. Bakın kaçağımız tam olarak şurada. Müşterimize söyledik. Size şu dirsekle maşonu da değiştireceğiz. Burada daha önce bir işlem yapılmış. Şurayı şu an onarımını yapıyoruz. Evet, buranın dirseği ve maşonu yeni takılmış. Tekrardan değiştirelim dedik. Şu an değiştiriyoruz. Evet, burayı biraz fazla kırmamızın sebebi düz boru patlak olduğu için her zaman e, söyleriz. Şöyle bakın, düz boru çatlak olduğu zaman içine doğru tekrardan devam edip gider. Bakın çatlamasına, yani bu şekilde devam edip gider. Biraz fazla keserseniz durdurursunuz.
Adamın kirasını.
Evet, kaçağımızı tamiratını yaptık. Özbirlik Tesisat'a ulaşabilirsiniz. Telefon numarası sıfır beş elli üç sekiz yüz bir altmış dört elli dört telefondan bize ulaşabilirsiniz. Hadi geçmiş olsun.